İyi günler Kamuran Hanım. Vakitsiz mi geldim bilmiyorum ama eğer müsaitseniz hasta ziyaretine geldiydik de.
Yok estağfurullah Musa Bey. Buyurun geçin tabii.
Çok geçmiş olsun Münir Bey. Sizi bu halde görmek istemezdik. Ama takdiri ilahi yazı, tecelli.
Hoş geldin Musa amca.
Hoş bulduk kızım. Duyar duymaz geldik. Münir Bey'in kasabamız için ayrı bir yeri vardır. Elimizden ne gelirse yapmaya hazırız.
Sağ olun Musa Bey.
Müsaade var mı Kamuran Hanım? Biz Münir Başkan'a bir geçmiş olsun diye gelelim dediydik.
Ya duyunca çok üzüldük. Münir Bey'in hakkını ödeyemeyik.
Ya.
Geçmiş olsun Kamuran Hanım. Yapabileceğimiz bir şey varsa?
Yok. Yapabileceğiniz hiçbir şey yok.
Biz böyle zamanlarda birlik olmak gerekir diye düşündük. Yani geçmişte bazı hatalar oldu, anılarda, ama geçmiş geçmişte kaldı.
Bu kadar kolay değil mi? Geçmiş geçmişte kaldı demek. Her şeyi unutup geçmek çok kolay.
Yani bizim bir kötü niyetimiz yok. Biz insaniyet namına.
Siz bizde insaniyet falan bırakmadınız. Onca şeyin üstüne bir de geçmiş olsuna gelmişsiniz alay eder gibi. Heh, oğlunuzun eserine bakacaksanız girin bakın. Dağ gibi adamı ne hale getirmiş geçin de bakın.
Anne ne yapıyorsun? Ayıp oluyor insanlara.
Kes sesini. Sen hiç konuşma. Gir içeri Asuman.
Söylediğiniz her şeyde haklısınız Kamuran Hanım. Acınızı sonuna kadar anlıyoruz. Bizi bu kapıdan geri çevirirseniz onu da anlarız. Ama böyle bir zamanda yapılan hataların pek önemi olmaz. Sizin buraya gelin geldiğiniz zamanı çok iyi hatırlıyorum. Bu kasabadan değildiniz belki. Ama buranın gelini oldunuz.
Buradan biri gibi oldunuz. Tek bir yabancılık çekmeden, çektirilmeden. Biz burada bir şey öğrendik Kamuran Hanım. Kapıya gelen geri çevrilmez. Üstelik kanlı bıçaklı düşmanınız da olsa. Biz acınızı paylaşmaya geldik.
Kamuran Hanım, küskünlüğünüz, kırgınlığınız baki kalsın ama kapıya gelen misafir çevrilmez.
Geçmiş olsun Münir Bey.
Münir Bey geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Münir Bey.
İyi, geçmiş olsun başkanım. Duyuyor mu acaba?
Bugüne kadar sana hep destek oldum Asuman. Hep senin yanında oldum. Şimdi o kadar pişmanım ki bunu yaptığıma. Babanın böyle olmasında benim de suçum var. Çok üzdük onu beraber.
Anne Paris.
Bu saatten sonra kararım kesin. Bana bir daha Ramazan deme. Sakın. Sakın.
Münir Bey nasıl bir şey dediler mi?
Sağlam düşürmüşsünüz adamı. Ayağa kalkabilir mi Allah bilir.
Ana bari sen de mi öyle?